Sayın Vizyoner Başkanım, Sayın Misyoner Başkan Hasan Arat, senden rica ediyoruz. Senden ricada bulunuyoruz ve lütfen diyoruz. Rıza Çalımbay'la bu iş olmaz. Eski topçularla, eski düzenle bu iş olmaz. Tekrar diyorum, Sayın Hasan Arat Başkanım, sen vizyon sahibi, sen üst yöneticilikler yapmış, sen kaliteli olan bir insanım diyorsan, lütfen Rıza Çalımbay'la göreve devam etme. Biz istemiyoruz. Beşiktaş'ın gerçek teknik direktörü Sergen Yalçın'dır kardeşim. Bu 2-2 daha 4 ederin sonucudur. Beşiktaş gelişmek istiyorsa, ilerlemek istiyorsa Sergen Yalçın'ı göreve getirecek. Sayın Hasan Arat Başkan, lütfen taraftarın sesine, isteklerine kulak verin ve mümkünse pazartesi sabahı biz teknik direktör olarak Sergen Yalçın'la uyanalım. Lütfen, lütfen, lütfen. Beşiktaş'ın teknik direktörü Sergen Yalçın'dır. Bu kadar.